Dostlar, yeni sezon hepimize hayırlı olsun. Yayınlarda başlıyoruz. Isınma turlarıyla başlıyoruz. Süper Lig müsabakalarını sizler için değerlendireceğim. İlk hafta geride kaldı. Birçok takımı takip ettik, izledik. Maç ertelenen takımların zaten bir kısmında Avrupa maçları sebebiyle zaten takip etmiştik. Birkaç takım hakkında henüz resmi maçlar için bir fikrimiz yok. Onlar da ilerleyen zamanda oturacak. Ben bütün müsabakaları, Süper Lig müsabakalarını sizler için değerlendireceğim. Bu hafta İngiltere Premier Lig başlıyor, Fransa Lig 1 başlıyor ve bununla birlikte yine büyük liglerden İspanya La Liga başlıyor. Bu ligleri izleyeceğiz. İlerleyen haftaya, bir sonraki haftaya maçları sizler için yorumlayacağım. Bununla birlikte İtalya Serie A'da önümüzdeki hafta başlayacak. Orada zaten daha henüz maçlar oynanmadan da ilk haftada tahminlerimi sizlere aktaracağım. Takımlardaki son gelişmeleri, transferleri sizlere aktaracağım. İddaa tahminlerimi paylaşacağım. Katılı kapatmıştım. Tekrardan katıl aktif olacak ancak sadece iki tane katıl bölümümüz olacak. Onlarla ilgili duyuruyu da ileride yaparım sevgili dostlar. Şu anda ısınma turlarındayız. Hemen tahminlerle başlıyorum. Galatasaray Fatih Karagümrük müsabakasıyla değerlendirmelere başlayalım. Gaziantep karşısında Galatasaray zorlanmadan kazandı. İlk penaltı pozisyonu evet tartışmaya çıktı ama 90 dakikanın geneline baktığımızda Galatasaray Gaziantep'ten çok daha üstün bir performans sergiledi. Frene basmasalar daha da farklı kazanabilirlerdi. Bunda tabii Gaziantep'in henüz hazır olmamasının, transfere ihtiyaç duymasının da etkisi vardı. Ancak Galatasaray çok rahat bir şekilde kazandı. Üstelik zafere uzanırken, farklı galibiyete uzanırken forvetleri de kadroda yoktu. Osimhen, Icardi ve Morata da kadroda yoktu. İlk iç saha maçlarına çıkacaklar. Coşkulu bir atmosfer olacaktır. Fatih Karagümrük de ligdeki ilk maçını oynayacak. Şu anda Fatih Karagümrük bizler için kapalı kutu. Ancak ben Galatasaray'ın sürprize izin vereceğini düşünmüyorum. İlk yarı bir tercihim var. Oranı biraz daha cazip kılmak isterseniz ilk yarı 1 ve 1.5 gol üstünü yazabilirsiniz. Ayrıca bu müsabaka bol korner severler için arkadaşlar biçilmiş kaftan. Ben müsabakada korner sayısının hayli fazla olacağını düşünüyorum. İkinci maçımız Kocaelispor Samsunspor müsabakası. Kocaelispor Trabzonspor karşısında fena mücadele etmedi. Net fırsatlar yakaladı. Bitirici vuruşlarda biraz dikkatli davransalardı sevgili dostlar, gol atabilirlerdi. Bununla birlikte şu da atlanmamalı. Uzun zaman sonra Kocaelispor Süper Lig'e çıktı ve ilk iç saha maçına çıkacak Samsunspor karşısında ben dirençli bir oyun bekliyorum onlardan. Samsun'a baktığımızda Gençler Birliği karşısında 2-1 kazandı. Gençler Birliği'ni de lige hiç hazır bulmadım. 2-0 geride olduğu müsabakada sonlara doğru gol atsa da 90 dakika genelinde iyi değillerdi. Ancak bu müsabakanın atmosferi farklı olur Samsunspor için de sevgili dostlar. 2.5 gol altı tercihim var. Bununla birlikte sistemde ya da sürprizde direkt 0 beraber tercihinde değerlendirebilirsiniz. Alanyaspor Rizespor maçı zor bir müsabaka. Alanyaspor şu anda bizler için kapalı kutu. Henüz müsabakasını izlemedik. Rize'ye baktığımızda Göztepe karşısında son bölümde risk aldı. Uzatmalarda 2 gol birden yiyerek 3-0 kaybetti.
1-0 geriye düştükleri maçı çevirebilmek için açık oynadılar ve pozisyonlar verdiler. Çok daha hazır görünmedi Rizespor. Bununla birlikte Alanyaspor dediğim gibi kapalı kutu, henüz daha maçını izlemedik. Toplam gol sayısında 2-3 tercihi burada değerlendirilebilir. İyi bir kaçış yolu olacaktır. İdeal kuponlara eklenebilir. Göztepe Fenerbahçe golü geçmesini bekliyorum. 2.5 üstü değerlendirilebilir. Bununla birlikte Fenerbahçe'nin kazanmasını da bekliyorum. Feyenoord'u eledi biliyorsunuz, moral depoladı. İlk maçı 2-1 kaybetmişti. İkinci maçta 1-0 geriye düştü. Böylesi bir ortamda Fenerbahçe farklı kazanarak Feyenoord'u elemeyi başardı. Elbette ki henüz transfer de bitmedi Fenerbahçe'de. Kadro tam olarak oturmadı ama Feyenoord müsabakasındaki rövanş maçındaki oyun oldukça iyiydi. Göztepe de Rize karşısında hızlı hücumlarla birlikte dikkat çekti. Yeni transferleri de katkı sağlayacağını gösterdi. Tempolu oyun bekliyorum. 2.5 üstü dediğim gibi değerlendirilebilir. Ancak 90 dakikanın kazanında Fenerbahçe olmasını bekliyorum. Gençler Birliği Antalyaspor'a bakarsak az önce söylediğim Gençler Birliği Samsun karşısında 2-1 kaybetti. Belki golü de attı. Son dakikalarda biraz umutlandı ama maçın geneline baktığımızda iyi değildi. Henüz hazır görünmüyorlar. Antalyaspor'da Kasımpaşa karşısında 2-1 kazanmasına rağmen savunmada zaman zaman çok aksadı. O müsabaka sevgili dostlar 2-1 bitti belki ama çok daha fazla gol olabilirdi o maçta. Antalyaspor'un da biraz zamana ihtiyacı var. O maçın da etkisiyle, çok pozisyonu geçen maçın da etkisiyle burada Antalyaspor'un biraz daha savunmaya dikkat etmesini bekliyorum ben. 2.5 gol altı tercihi değerlendirilebilir. Konyaspor Gaziantep maçında sürpriz beklemiyorum. Konyaspor'un oranı oldukça cazip geldi bana. Konya'nın kazanmasını bekliyorum. İlk haftanın en dikkat çeken takımlarından birisiydi. Eyüp karşısında 4-1 kazandılar. İyi oyunla 4-1 kazandılar. Haftanın iyi takımlarından birisiydi. Gaziantep'te Galatasaray'a hiç direnemedi. Çok büyük güç farkı var. Evet, bunu kabul etmek lazım. Ama Gaziantep de müsabakada bir iki defa kontratak fırsatı yakaladı. Galatasaray biraz daha farklı önde olmanın rehavetiyle bu pozisyonları Gaziantep'e verdi. Ancak Gaziantep'li oyuncular rakip kaleye gidemediler bile. Gaziantep'in mutlaka transfere ihtiyacı var. Burada Konyaspor galibiyeti bekliyorum. Maç sonu bir tercihim var. Başakşehir Kayserispor'a baktığımızda Başakşehir de belki lig maçı oynamadı ama Avrupa Konferans Ligi'nde biliyorsunuz bir önceki turda atlamıştı. Sonrasında Viking'de oynadılar. Viking'i de elemeyi başardılar. Avrupa maçları sebebiyle Başakşehir form tuttu. Kayseri ilk kez izleyeceğiz. Ancak form tutan Başakşehir karşısında ben tutunabileceklerini düşünmüyorum. İlk seçimim direkt bir tercih Başakşehir galibiyeti. Ben oranı biraz daha yukarı çekmek istiyorum derseniz de bir seçiminin yanına sevgili dostlar 4.5 gol altı tercihini ekleyebilirsiniz. Beşiktaş Eyüp'e baktığımızda Eyüpspor biliyorsunuz yeni sezona Selçuk Şahin yönetiminde hazırlandı. İlk maçta Konyaspor 4-1 yenildiler. Konyaspor çok daha iyi oynadı rakibinden. İlk yarı 3-0 önde tamamladı. Ancak şöyle bir durum var. İkinci yarıda bazı değişiklikler yaptı Selçuk Şahin ve ikinci yarıdaki takım ilk yarıya nazaran daha iyiydi. Belki evet 4-1 bitti müsabaka ama En azından oyunu dengelemeyi başardılar. Burada ben gollü bir maç bekliyorum. 2.5 gol üstü tercih değerlendirilebilir. Beşiktaş'ın iç sahada hata yapacağını da düşünmüyorum. 1 ve 2.5 gol üstü tercihi de ideal kuponlara eklenebilir. Ve haftanın gollü geçmesini beklediğim müsabakası Kasımpaşa Trabzonspor maçı. Kasımpaşa'yı Antalyaspor maçına söyledim. 2-1 bitti. Kaybettiler müsabakayı ama pozisyonlara girdiler. Kendi kalelerinde de tehlikeler gördüler. Çok daha gollü geçmesi gereken bir müsabakaydı. Zaten Kasımpaşa'nın bir golü de VAR kararı ile iptal edildi. Trabzonspor'a baktığımızda ilk maçı kazandı Kocaelispor karşısında. Ancak özellikle ikinci yarıda zorlandılar. Rakibe çok fazla alan verdiler. Yine de galibiyetle başlamaları önemliydi. Moral motivasyonları yükseldi. Burada yine tempolu bir oyun bekliyorum. Özellikle Kasımpaşa'nın tempoyu yükselteceğini düşünüyorum. Ayrı ayrı kuponlarda 2.5 gol üstü de karşılıklı gol var tercihiyle değerlendirilebilir. 2.5 gol üstü karşılıklı gol var kombini de sevgili dostlar ideal kuponlarınıza ekleyebilirsiniz. Bu haftanın Süper Lig'deki bütün müsabakaları bu şekilde. Spor Toto kuponlarınız için de sevgili dostlar bir ışık tutar diye düşünüyorum. Bu arada Spor Toto bölümü için de yine Spor Toto videoları çekmeyi planlıyorum. Geçen sene yazılı olarak paylaşıyordum. Katıldığı bir Spor Toto bölümümüz vardı. Bu sene olmayacak. Bu sene Spor Toto için özel video çekmeyi planlıyorum. Eğer ki zaman ayırabilirsem. Tekrardan hepimize yeni sezon hayırlı olsun arkadaşlar. Yorum, beğeni desteklerinizi her zaman olduğu gibi bekliyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.